Şimdi de çok önemli bir konumuz var. Göğüs ağrısından bahsedeceğiz. Zaten insanların da bize belki en çok gelme sebeplerinden biri değil mi polikliniklerimize?
Şikayet.
Evet, göğüs ağrısı. Göğüs ağrısı mı, panik atak mı, sağlık anksiyetesi mi, anksiyete bozukluk mu, bozukluğu mu? Hani son zamanlarda genç hasta popülasyonda, hatta hasta olmayan genç bireylerde de artış oldu. Hocam şimdi göğüs bölgesindeki her ağrı gerçekten bir kalp hastalığını işaret eder mi? Hangi ağrıdan korkmalıyız? Ya da tipik kalp ağrısı, bizi korkutan kalp ağrısı nasıldır?
Bize öğretildiği gibi o zaman söyleyeyim.
Önce kitaptaki gibi söyleyelim belki.
Kitabi bilgi, göğsümüzde baskı tarzında sıkıştıran, bunu mengene gibi sıkıştığını ifade eden olur. Biri üstüme oturuyor gibi, bastırıyor gibi diyen olur. Bu birinci özelliği. İki, ağrının bir yayılımı olması da gerekir. Hani çeneme vurdu, koluma doğru yayıldı. Bu yayılma özelliği, sırta doğru.
Sırta doğru da yayılabilir.
Süresi, bir kalp ağrısı iki üç dakika, yani üç dakikaya kadar olmalı. Yani saniyeler içinde geçmemeli.
Öyle birkaç saniye süren bir ağrıdan böyle çok korkmayacağız. Bir de özellikle eforla ilişkisi olması değil mi?
Olmaz. Onu devam edeceğiz. Eforla tetiklenmesi, İngilizce precipitate demin, tetiklenmesi gerek. Yani efor yaptıkça ağrının gelmesi, durdurması ve yanında da dinlenince geçmesi.
Ya da kalp hastaları dil altı alıyor. Mesela dil altıyla da geçiyorsa buna alışık.
Ha, o da tıbbi olarak biz onu deney yaparız değil mi?
Evet.
Dil altı verince rahat. Bir de soğukta, yani tetikleyen mekanizmalardan biri.
Yani
Ağrı soğukta artar. Sıcakta mesela çok etkilenmez.
özellikle kitaplarda değil mi böyle ağır bir yemek sonrası soğuk bir havada yürüyen bir adamı böyle gösterirler kalp krizi geçirirken veya kalp ağrısı.
Göze. Yani insan o zaman yaz aylarındaki ağrı değil de kış aylarında o zaman soğuk kalp ağrısını tetikler. Yani soğukta daha dikkatli olmalıyız.
Evet. Tabii kalp krizi hani eforla gelir diyoruz ama kalp krizi ağrısı hiç eforla ilişkisi de olmayabilir. Bir gece ansızın bir ağrı, o ağrı da böyle bir yirmi dakikanın üzerinde sürüyor. Baskı tarzında daha önce hiç yaşanmayan bir ağrı olursa bu tabii ki.
Bir de şeyi söyleyelim. Yani özellikle gençlerde ağrı hiç olmadan ani başlayabilir ama anlık bir iki değişim olabilir. Yani biz gençlerin de aile genetiğinde damar tıkanıklığı varsa, baba kalp hastası, yoğun sigara, kolesterol, kesin ve kesin kontrol kırk yaşından önce dahi olmasını öneririm.
Hocam özellikle mesela benim polikliniğe en çok şu hastalar geliyor gençlerden. Hocam istirahatte oluyor diyor. Eforla ilişkisi yok. Batma ya da bıçak saplanması. Mesela bu hemen beni böyle kalp hastalığından uzaklaştırıyor. Kafamı rahatlatıyor.
Rahatlatıyor değil mi? Bizi rahatlatıyor.
İşte nefes alınca artıyor, verince azalıyor gibi böyle öyküsü. Sağa yatınca sola yatınca gibi pozisyonel şeylerden bahsediyor. Birkaç saniye sürüyor, birkaç dakikadan az sürüyor gibi şeyler oluyorsa ben genelde rahatlıyorum. Aslında E K G, Eko bu hastalar benim için yeterli oluyor. Eğer polikliniğime gelmişlerse. Belki telefonla görüşme yapsam gelmeyin bile derdim, değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani ben bunları işte hep ben de söylüyorum, iç kas ağrısı gibi diyorum. Yani kalbin etrafında da bir zar var.
Romatolojik hastalıklarda da bu olur. Bir batar. Yani hasta böyle hareketle pozisyon ifade eder. Parmak ucuyla gösterir. Burada der. Yani sanki aynen aynen.
Bunlar korkmadığımız ağrılar değil mi? Özellikle lokalize.
Önden arkaya girer.
Evet.
Soğukta tetiklenir. Grip nezleden sonra olabilir. Bence selim, yani iyi huylu.
Ama mesela kimlerde korkuyorum? Mesela kırk beş yaşın üzerinde özellikle aile öyküsü var, sigara içiyor, şekeri var, tansiyonu var, risk faktörü var ve bizim kolesterol çok önemli.
Kolesterol? Yani kolesterol yani
Ve eforla tetiklenen, hani son zamanlarda başlamış, eskiden yoktu, şimdi yürürken başlayan, dinlenmekle geçen bir şikayet olursa tabii ki önemsiyoruz. Ama özellikle istirahatte olan, kısa süreli olan, değil mi hocam?
ya ben bir de insan suratına dönemiyorum. Bazen bu ağrıları olanlar yani bir kirli görüntü oluyor. Kirli mi diyeyim? Hani böyle yüzünde bir yorgun, yorgunluk, evet.
O fenotip oluyor değil mi? Bir fenotip görüntü.
Bir yorgun, halsiz, kan dolaşım bozulmuş gibi. Değil mi? Yani böyle sanki bir pembe siyah karışımı.
Evet.
Hocam işte tansiyon oynuyordu. Yani bir yorgunluk, fenotip, yani böyle sağlıklı demiyorsun. Yani ben e, bakarım yani.
Evet.
Bir insan böyle fit girdi, parmak ucunda yürüyor gibiyse bundan bir şey çıkmıyor. Birisi böyle dert anlatır gibi.
Belki, gerçi genelde panik bozukluklar böyle genç yaş grubundan bahsettik ama özellikle bir, bir grup var. Yaşlılar, diyabetik hastalar ve kadınlar. Bunlarda şikayetler biraz müphem de olabiliyor değil mi? Bunlarda belki bir tık daha şikayetler. Özellikle yaşlılar göğüs ağrısı demiyor da nefes darlığı diyor. Diyabetik hastalarda işte nöropati oluyor zamanla, şeker hastalığının yaptığı ağrıyı hissetmeme.
Bir de şey gibi yaşlar şeyi karıştırıyor. Hani insanlar yaşlanınca hani çamaşırlarda bu elastikiyet özelliğini yitirir. Nasıl iç çamaşırlar eskisi gibi lastik özelliği kalmaz. Yaşlanınca vücut, kalp dahi esnemeyi azaltıyor ve biraz rampa çıkınca eskisi gibi değilim. Yok yoruldum. Yok nefes nefese kaldım. Eskisi merdiven çık. Ya bunlar artık biraz yaşlılığın da getirisi. Yani bunlar net net
Ama gençlerdeki şikayetler genelde daha tipik oluyor. Yani net ama batma diyorsa genelde kalple ilgili.
değil.
Bıçak saplanıyorsa genelde istirahatte oluyorsa hani gençlerde böyle tipik şikayeti aramak lazım. Hani tipik şikayet yoksa da aslında çok da korkmamak lazım. Siz ne yapıyorsunuz hocam polikliniğe böyle bir yirmi otuz yaşında bir hasta geliyor. İstirahatte batma diyor, nefes darlığı diyor.
Ben bir kere iki şeyi isterim. Yani batma ağrısının altında miyokardit dediğimiz kalp kasının tutulumunu gösteren kriterler olabilir. Yani enfeksiyona bağlı büyük kalp yetmezliği nedenidir. Bu arada şakaya vurulmasın. Covid de böyle başladı. Onlar da E K G'ye bakarım. E K G'de bir değişiklik var mı? Ne olduğunu söylemeye gerek yok. Ultrason yani ekokardiyogram, kalp duvarlarına bakarım.
Ekokardiyografi.
Yani benim göğüs ağrım var, batıyor. Hayır, bunun ne olduğunu önce bir öğrensin, sonra gelmesin. Çünkü grip, nezle gibi olaylardan sonra olan tehlikeli.
Ya da bazılarında da kan tahlili değil mi? Enfeksiyon var mı?
Yani, yani
Kansızlık var mı? Tiroid hastalığı var mı? Ben de genelde muayene, E K G ve ekoyla yeterli. Eğer son zamanlarda hiç yakın zamanda bir kan tahlili yapılmamışsa da bir rutin kanlarına bakmak.
yeterli.
Hani efor sintigrafi yapmıyorsunuz değil mi? Sanal anjiyoya gidip de bunlara sırf rahatlatmak için yapmamak lazım.
Yok yok, sadece ultrason E K G yeterli. Yani göz boyamaya gerek yok. Evet, hastanın yani sadece kriterleri yeterli.
Yani sonuç olarak göğüs bölgesinde hemen hemen herkesin gün içinde belki ağrılar ol- oluyor ama belki yüzde doksan, özellikle gençlerdekilerin yüzde doksanı aslında kalp hastalığıyla ilişkisi yok. Tipik göğüs ağrısını anlattık. Herkese sağlıklı günler dileyelim değil mi hocam?
Aynen, güzel bir konu oldu. Gençlere geldi bu sefer.
Evet, hoşça kalın. Bay bay.